Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca sizlere bugün şirinlik muskasına yapacağım şirinlik muskası sizi güzel ve olumlu göstermeye yarayan bir muskadır çok da güzel etkili bir şeydir mesela sevdiğiniz kişinin yanında gittiğinizde sizi sempatik ve tatlı görmesini sağlar bu işlem için çok para alıyorlar özellikle falcılara gittiğinizde yapıyorlar çizgi koyduğum yerlere adınızı doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü aldım bilgisayar çıktısını aldım ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömülmüş. Şöyle getiriyorum net bir şekilde alın ekran görüntüsüne. Arkadaşlar aynı zamanda Ercüman Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlarla bakımı yapıyoruz. Sizler de ücretsiz yıldızlarla bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüman Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere yine güzel bir işlem anlatacağım. Bu işlem iş yerinde bereketini arttırmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın üzerine senin iş yerin olduğu için çizgi koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı iş yerinde güzel bir yerde saklıyorsun. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıkışını çıkartman yeterlidir kardeşim. İlerleyen zamanlarda çok güzel sonuçlar aldığını göreceksindir. Ve arkadaşlar ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen herkese gece ücretsiz ve bakımı yapıyoruz. Ve tek şartımız bizi Instagram'da takip etmeniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.